Beyaz T V ekranlarına, Biz Bize programına hoş geldiniz. Efendim çayınız kahveniz hazır ise bugün mezoterapiyi konuşacağız. Konuğumuzsa geleneksel ve tamamlayıcı tıp uzmanı, aynı zamanda mezoterapi uzmanı Doktor Bülent Uluer. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, ben de çok iyiyim. Hocam mezoterapi nedirle başlayalım. Nedir bu mezoterapi?
Evet. Şimdi cildin en üstünde bir epidermis tabakası var.
Evet.
Böyle katman katman, beş katman.
Hı hı.
Bunlardan birisi de mezoderm tabakasıdır. Buraya ilaç vererek ciltte rejenerasyon, yenileme yapılması işlemine mezoterapi denir.
Hı hı. Bütün buraya iğne yapılmasının, değil mi hocam?
Evet, iğneyle.
İğneyle buraya girilmesinin bütün genel adı mezoterapi.
Evet.
Yani mezoterapide hani değişik ilaçlar kullanılabilir. Sadece iğnenin adı.
Evet, işlemin adı.
Tamam, ben doğru <laughs> öğrendim bunu.
Evet.
Peki bu medik, e, medikal estetikte mezoterapi uygulamaları nasıl oluyor?
Şimdi bunlar tabii ki insanlar geldiği zaman bize gelen genelde bayan, erkek hastalar da geliyor.
Evet.
E, Kendilerinden böyle bir e, bıkkıntı, sıkıntı gelmiş.
Hı hı.
Kendinde bir yenileme istiyor.
Hı hı.
İşte bunu nasıl yapabilirsiniz diye. Tabii ki bunun çeşitleri var mezoterapinin. E, en önemlisi ve halk arasında en çok bilineni gençlik aşısı.
Hı.
Bu gençlik aşıları içerisinde e, hyaluronik asit, e, mannitol, vitaminler, peptitler, kolajen, elastin gibi maddeler var.
Hı hı. Hı hı.
Bunları e, önce hastamızın yüzünü antiseptik solüsyonla siliyoruz. Tabii enfeksiyon önceliğimiz.
Evet.
Daha sonra anestezi kremiyle uyuşturuyoruz. yirmi dakika bekledikten sonra e, mesela genelde orta yaş ve üstü bayanlarda cilt e, ışıltısını kaybediyor.
Hı hı. Evet.
Bunun nedeni de cildimizde bulunan hyaluronik asit yaşla kayboluyor.
Kayboluyor.
Bu hyaluronik asidi minik minik cilde e, alın bölgesi hariç yüz, işte şakak bölgesi, yanaklar, boyun, e, el üstü, hep bu bölgelere e, point by point dediğimiz nokta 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 vererek e, o noktanın içerisine hyaluronik asit, mannitol, vitamin, peptitler vererek oranın yenilenmesini sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ayrıca mannitol denilen madde de su tutarak cildin nemlenmesini arttırıyor.
Hı.
Cilt daha böyle parlak ve ışıl ışıl bir görüntüye neden oluyor.
Hı hı.
Ve bu görüntü onların tabii çok hoşuna gidiyor.
Tabii. Niye alna yapamıyoruz hocam?
Alın bölgesi riskli enfeksiyon açısından, ondan dolayı.
Hmm, ondan dolayı yapamıyoruz. Ama boyna yapabiliyoruz.
Boyun yapıyor.
Kadınlarda özellikle yaşı en fazla ele veren yer boyun ve eller, el üstüne de yapabiliyoruz.
Evet. Evet.
Vücudun diğer bölgelerine de yapılabiliyor mu?
Ee, dekolte bölgesine yapılıyor.
Dekolte bölgesine mesela, sırt bölgesine.
Sırta hiç yapmadık.
Hı hı.
Dekolte bölgesine de yapıyoruz.
Peki bu kaç seans yapılıyor?
Bu on gün aralıklarla üç seans yapılıyor.
Hı hı.
Ee, tabii ki bunun da çeşitleri var.
Hı hı.
Ee, gençlik aşısının yanında e, mesela somon D N A var.
Evet, o da çok söyleniyor.
Ee, bu somon D N A e, insanın D N A'sına en çok benzeyen yüzde doksan altı oranında erkek somon balığının spermlerinden elde edilen bir somon D N A ekstresi vardır.
Hı hı. Hı.
Bu genelde biz bunu yüzünde lekeler, izler, skar dediğimiz sivilce lekesi olan insanlara yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Somon D N A'nın görevi gençlik aşısından daha çok e, tamir edici etkisi var.
Hı. Yenileme yapıyor o zaman o öbür tarafta.
Yenileme yapıyor, evet. Yani e, gençlik zamanlarında e, sivilce izleri kalmış insanlara e, özellikle bir somon D N A'yı tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Peki bu cilt yenilemede mezoterapi e, ne kadar sürede bir yapılması gerekiyor?
Şimdi bunu biz genelde yılda bir e, tavsiye ediyoruz.
Yılda bir üç seans mı olmuş olması gerekiyor?
Üç seans, evet. Bir.
Peki diyelim ki daha yaşlı, yani elli beş yaşında, altmış yaşında ya da çok yıpranmış bir yüz, daha fazla yaptırmak istiyor, altı ayda bir istiyor, yapılabilir mi bu?
Tabii altı ayda bir yapılır. Tabii ki yapılır efendim.
Hı hı. Daha fazla bir etki gösterir.
Yapılır, evet.
Bunlarda şeyler değişiyor mu hocam? Yani yeni ilaç tipleri çıkıyor ya da içerisinde bir şey oluyor.
Tabii.
Mesela en eskiden bildiğimiz o somon D N A'yı herkes çok bilirdi.
Hı hı.
Ardından bu gençlik aşısı çıktı. Şimdi kök hücre çıktı.
Evet.
Bu da yine bir mezoterapik yöntemle uygulanıyor değil mi hocam?
Tedavi, evet. Şimdi biz aynı zamanda bir P R P dediğimiz işlemler var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu P R P dediğimiz plazma rich platelet, kan içerisindeki e, tamir eden plazma hücrelerini kanını alıp e, santrifüjde çevirip üst kısmındaki plazmayı cilde, el üstüne, boyuna vererek bu tamir edici hücreler burayı yeniliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, daha da güzel gözüküyor. Bir de e, özel santrifüj makinalarında bu e, kök hücreleri yakalayan sistemler, onları yine vererek e, yapılıyor tabii ki.
Evet. Her şey gençleşmek için.
Tabii ki.
<laughs> Yaşlılık kötü bir hocam.
Evet. Yok.
<laughs> Her yaşın tabii ki bir güzelliği var. Yani bunu da tabii doya doya yaşamak lazım ama elimizde imkan varsa daha dinç, daha güzel görünmek niye olmasın? Çünkü insanın özgüvenini artırıcı her şey dışarıya çok daha fazla yansıyor.
Tabii ki.
Ben insanlara diyorum ki ne olursa olsun gülümseyin.
Evet.
Gülümsemek bile farklı bir şey yayıyor dışarıya.
Çok büyük tedavi.
Halbuki böyle kötü bakmak, negatif bakmak insanı karşınızdakine de kötü etki ediyor. E bunlar da kişinin pozitifleşmesini sağlıyorsa niye yaptırmasınlar?
Evet.
Tabii ki istemiyoruz ki herkes, ya seksen yaşında bir insan elli yaşında görünemez. Her yaşın belli bir güzelliği var ama e, bir on yaş daha genç görünmek niye olmasın, değil mi hocam?
Olur tabii.
<laughs> Peki bu şimdi e, saç dökülmelerine geçelim de saç dökülmesinde mezoterapi uygulamaları neler hocam?
Hı hı.
Yapılıyor mu ya da saç dökülmesinde?
Tabii ki özel e, saçın kök hücresindeki e, kanlanmayı arttırarak saçın daha e, kalın, daha sağlıklı çıkmasını sağlayan ilaçlar var.
Hı hı. Hı.
E, bunlar e, saça e, özellikle e, daha çok e, saçın eksik olduğu bölgelere yine nokta nokta yapılarak on günde bir üç seans yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar saçın daha sık çıkmasını, daha gür çıkmasını sağlıyor. Ayrıca yine P R P'yi ozonla karıştırarak ozonlu P R P olarak yapıyoruz.
Hı. Hı hı.
Şimdi P R P oradaki hücreleri yeniliyor. Ozon da oradaki damarları genişleterek oraya fazla kan gelmesini sağlıyor.
Hı hı.
Ozonlu P R P normal P R P'ye göre iki kat daha etkili ve biz devamlı bunu yapıyoruz.
Çok iyi. Hı hı. Bu da mı yine üç seans uygulanıyor ya da seans sayısını artırabiliyor muyuz?
Tabii ki. üç seans tabii ki arttırırız. Bu genelde iki veya üç seans yapıldıktan sonra danışan hastamıza diyoruz ki yani bir iki seans daha yapalım, daha etkili olsun diye.
Hı hı. Hı. Peki bu e, mezoterapi uygulamaları saç dökülmesindeki etkisi nasıl oluyor? Saç dökülmesini nasıl e, bir mekanizmayla oradaki kanlanmayı artırarak mı saç dökülmesine engel oluyor?
Tabii ki hem hem kanlanmayı arttırarak hem de e, orada e, kıl kökündeki hücrelerin kendisini yenilemesini sağlayarak e, etki ediyor.
Hı hı. Yeni bir kıl oluşturmuyor değil mi hocam bu? Burada oluşturabiliyor mu?
E, yeni yeni kıl da oluşturuyor tabii ki.
Küçük ayva tüyleri şeklinde falan oluşturabiliyor.
Yok, normal kıl oluşumunu sağlıyor.
Öyle mi? Hı.
Evet.
Bayanlarda da yapılabiliyor mu saçlara?
Tabii yapılıyor. Bayanlara da yapılıyor.
Çünkü zaten bunun birincil etkisi sadece saç telini kalınlaştırmış bile olsa çok daha gür ve daha canlı olabilir.
Hı hı.
E orada da zaten e, hani bir travma yaratarak e, etkili olur ama saç ağrılı mı oluyor hocam?
Tabii ki.
Sanki biraz daha ağrılı mı?
Şimdi yeni ürünler çıktı.
Hı hı.
Yeni ürünler eskiden çok ağrılıydı ama biz içerisine lokal anestezik madde koyarak birlikte yapınca ağrıyı azaltıyor.
Hı hı. Hı. Ağrıyı azaltıyorsun.
Azaltıyor.
Hı hı. Peki bu e, saç e, mezoterapisi saç ekimi süresince de yapılabilir mi?
Tabii desteklemek amacıyla yapılır. Çok da iyi olur. Devamlı saç ekimler.
Öncesinde ya da sonrasında fark ediyor mu?
Tabii e, bu genelde saç ekiminden sonra yapıldığı zaman oranın kanlanmasını yaparak o greftlerin daha da sıkı tutulmasını sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Peki mezoterapi ile zayıflama var mı?
Şimdi bu biz mezoterapi ile lipoliz ürünleri dediğimiz bu ürünleri yüzde yanak bölgesine, mesela bazı insanların yanakları çok böyle kilolu, gıdı bölgesine, işte göbek bölgesine, yanda simitlere, bacaklara, kalçaya, kollara e, yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Fakat e, bu e, yağ yakıcı ilaçlar e, eğer yüzeyel yapılırsa bunların e, deri eritici özelliği var.
Hı hı.
Bunlar yüzeyel yapılmaz.
Hı.
İyicene, şimdi normal mezoterapi dört milimlik çok ufak iğnelerle yaparken bu yağ yakıcı lipoliz için olan mezoterapi ilaçlarını on üçlük e, uzun iğnelerle yapıp iyicene dibe sokup o bölgeye vererek o yağın erimesini sağlıyoruz.
Küçük iğnelerle, evet. Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani burada bir sürü insanlarda böyle o verilen yağlar burada ülserler oluşturmuş, komplikasyonlar oluşmuş halde e, internette resimler var.
Evet. E, özellikle boyun bölgesinde çok görüyoruz.
Tabii, tabii.
Çünkü gıdı yağları kişilerde bir inatçı yağlar.
Evet.
Ne kadar zayıflasanız da gitmeyen yağlar. Dolayısıyla onları eritmek için olan sistemlerde o zaman onlardaki yanlış e, daha derine vermeden yapmaları mı oluyor hocam?
Evet, yüzeyel yap ve e, derin olduğu için bir sorun çıkmıyor kesinlikle.
Hı hı. Peki yapılamayacak hasta var mı bunda ya da alerjik bir etkisi e, herhangi bir şeye neden olabiliyor mu?
Şimdi alerjik alerjik etki her ilaçta olabilir.
Hı hı, tabii.
Tabii dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Yapıldıktan sonra reaksiyon oluyorsa ona göre antialerjik tedavi yapılabilir.
Tabii. Hı hı. Peki bu ya, verilen ilaçlarla sırf bununla zayıflamak mümkün mü?
Şimdi bu genelde bölgesel tedavilerde kullanılıyor.
<laughs> Evet. Hı.
Yani genel sistemik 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 etkisi yok.
Bunun evet şeyini altını çizelim ki genel bir zayıflama yöntemi değil aslında mezoterapi.
Değil, değil. Evet.
Mezoterapi iğnelerle yapılan bir tedavi yöntemi.
Evet.
Dolayısıyla inatçı yağlar özellikle gıdılarımızda, e, daha çok boyun gıdı, yanak bölgelerinde, boyunda, göbekte ve şöyle şu kısımlarda falan da değil mi hocam?
Evet. Gıdı, yanak, boyun, e, göbek, tabii kalçada. Evet, evet tabii ki.
Peki burada yapıldı ya, yağ e, eritiyor.
Hı hı.
Deride sarkma yapıyor mu?
Yapar.
Hı hı.
Onun için biz mutlaka mezoterapi yaptığımız hastalara birlikte masaj öneriyoruz ve bol su öneriyoruz.
Hı. Hı hı.
Şimdi bu lipoliz ürünleri yağların arasındaki bağları parçalayarak yağlar serbest kalıyor.
Evet.
O çok su içmezse o yağ burada kalır.
Hı.
Çok su içerek büyük abdestten atılması sağlanıyor.
Hı hı hı.
Ondan dolayı e, hastalar mutlaka kola yapıyorsa mesela eliyle koluna masaj, gıdısına masaj, göbeğine masaj yaparak oradaki kasları aktive edip sağlamlaştırmak, kasın e, gevşemesini engellemek lazım.
Hı hı. Hı. Sadece onu yapmak yetmiyor çünkü değil mi?
Tabii ki, tabii.
Hastaya da bağlı bir takım şeyler var.
Tabii ki.
E ben onu yaptırdım, su içmedim. Sonra da gideyim diyeyim ki niye benim buram sarktı?
E, farklı, evet.
<laughs> Mutlaka çift e, olarak birlikte yapmak gerekiyor.
E, mezoterapi bacak ve karın yağlarında nasıl uygulanıyor?
Aynı gıdıdaki gibi tutarak üç seans halinde on günde bir yapılıyor.
Ay, hı hı.
Tabii ki ama göbekteki, kalçadaki, işte basendeki yağlar normal gıdı yağları gibi kolay gitmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da daha fazla miktarda veriyor. Mesela buraya iki enjektör bir milimlik verirken buraya beş enjektör, on enjektör yapılıyor.
Hı hı. Hı.
E, miktar fazlalaşıyor.
Hı hı. Bu da ağrılı bir işlem mi hocam?
Yok, hayır. Yağlı bölge olduğu için, kas içi olmadığı için hiç ağrı yapmaz.
Hı hı. Hı.
Biz yaparken oraya anestezik krem bile sürmüyoruz.
Öyle mi? Hı hı.
Tabii çok etkili.
Peki bu da ozonla karıştırılabiliyor mu?
Tabii özellikle ozonla e, karıştır veya ozon tek başına e, karına, gıdıya o da verilebilir.
Bu da yağ yakıcı etkiye sahip mi?
E, tabii ozonun yani yağ yakıcı etkisi var.
Hı.
Yani ikisi birden olursa çok daha etkili olur.
O mezoterapik ürünün içerisine ozon da çekilip birlikte yapıldığı zaman aslında çift etkiden faydalanabiliyor.
Evet, katılırsa tabii. Aynen. Çift etkiden daha da daha da iyi etkili oluyor.
Bundaki ne kadar sürede bir tekrarlanmalı?
Bu, bu da yılda bir. Yemeğe bağlı. Erittin, çok yedin, yine oldu.
Evet. <laughs> Peki şöyle, yani bir üç seans dediniz ya, bunun seans sayısını artırmak mümkün mü?
Yine geliyorsun.
Olmadı diyelim ki beş seans, altı seans, bunun bir zararı var mıdır?
Tabii tabii. Beş. Yani şimdi öyle, hiç zararı yok. Bu hasta geliyor. Bazısı mesela öyle hasta var. iki seansta eriyor. Bazısı beş seansta erimiyor. Bir de bu yağların arasındaki bağların kuvvetliliğine bağlı.
Hmm. Hı hı.
Kişiden kişiye değişiyor bu.
Tabii. Mezobotoks nedir?
Aha.
Mezobotoksu da söyleyelim.
Şimdi özellikle botoksu biliyorsunuz alında, kaş arasında, kaş kenarlarında, kaz ayaklarındaki çizgilerde botoks yapılıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Fakat alt taraflardaki bölgelere botoks yapılmaz.
Hı hı.
Şimdi bazı insanlarda böyle minik minik çizgiler oluşur.
Evet. Hı hı.
Şimdi biz bunlara yeni bir ürün olarak mezoterapi ile botoksu karıştırıp mezobotoks dediğimiz bir ürün elde ettiler.
Hı hı. Hı hı.
Bu hem cildi gençleştiriyor, gençlik aşısı özelliğiyle, botoks özelliğiyle de oradaki çizgileri geçiriyor.
Hı hı.
Çok güzel bir tedavi.
Peki hocam bu e, diyelim ki hani botoksun belli bir sulandırılma derecesi var ya.
Hı hı.
Bu yine aynı dereceyle mi sulandırılıyor yoksa daha farklı şey, şekillerde mi sulandırılıp yapılıyor?
Bu, bu hazır şekilde geliyor.
Ha, bu hazır bir ilaç.
Şimdi botoksun tozunu siz kendiniz sulandırıyorsunuz ama bu e, sıvı halinde geliyor.
Evet. Sıvı halinde olan bir şey.
Yani mesela e, bölgeye göre mesela sağ yüze bir cc, sola bir cc yapılıyor.
Hı hı.
Bu da on gün e, seans halinde, üç seans yapılıyor.
Hı hı.
E, hem yüzü yukarıya doğru lifting yapıyor, hem de e, şey yapıyor, e, canlandırıyor, rejenerasyon yapıyor.
Hı. Çok güzel. Hı hı.
E, tabii ki.
Peki bu boyuna da uygulanabiliyor mu?
Boyun, e, tabii tabii.
Özellikle hani şu boyundaki şu çizgilerde falan o zaman değil mi?
Çok etkili, çok etkili.
Mezoterapi etkisi. E, botoksuz tek başına uyguladığınızda olmuyor zaten o bölgeye.
Tabii. Tabii o bölgeye botoks olmaz, e, göğüs bölgesine olmaz. Mesela dudak üstünde e, smoker line dediğimiz sigara içen kadınlarda böyle barkod çizgileri olur.
Evet. Hı hı.
Oralara yapılabilir.
Hı hı.
Şimdi mesela ağız çevresine botoks yapsanız ağız hissizlik olur. Su içersin, ağzın kapanmaz, ağzın kenarından sular akar.
Ee, özellikle hastalarda yaptırıp da hani fazla ya da yanlış doz diyeyim uygulayanlarda hastanın tükrüğü <laughs> şuradan akıyor.
Yani tabii. Evet. Tabii tabii.
Ee, yani tabii gülünecek bir şey değil aslında, gülüyorum ama yanlış yapmasınlar.
İşte
Kişiler doğru yerlerde doğru şekilde doğru ilaçlarla yaptırsınlar diye diyorum bunu.
evet. İşte onlara mezobotoks öneriyorum ben.
Hı hı.
Bir de yeni bir diye bir ürün var mesela.
Evet.
Bu ürün e, çok etkili, direkt yüzü kaldırıyor, lifting yapıyor. Al.
Bu da mı mezoterapik bir ilaç hocam?
Bu da bir mezoterapik ilaç, İ N A diye geçiyor.
Kua. Hı hı.
Bu ürün yüzde sağ tarafta ve sol tarafta altı noktaya yapılıyor. İşte elmacık kemiği üstüne, şu nazolabialin ortasına, Marie Antoinette'e, şu jawline hattının ortasına, çene köşesine ve saçlı deriyle elmacık kemiğinin birleştiği yere tabii yukarıya doğru hemen anında kaldırıyor.
Evet. Bir anda.
Bir bakıyor gelmiş, içeri geliyor, burası sarkık, bir geliyor böyle sanki on yaş gençleşmiş halde çıkıyor.
Hı hı. Evet. Peki bu ne kadar süresi var hocam? Ne kadar sürüyor?
Bu, bu iki seans yapılıyor, üç haftada bir.
Hı hı.
Ee, bu bir yıl etkili, bayağı faydalı.
Bir yıl etkili, çok iyi.
Evet, evet.
Botoks çünkü altı yıla hemen altı ay pardon altı ay sekiz ay arası en fazla etkili.
Altı ay. Evet.
O zaman bu daha etkili bir ürün.
Evet, tabii. Ama şimdi botoks e, alın, alın ayrı bölgeler.
Ama farklı şekillerde yapılıyor. Tabii kullanım alanları daha farklı.
Tabii farklı.
Hı hı.
Evet.
Peki hocam e, bunlarda da yaş aralığı var mı?
Hiç yok.
Hı hı.
E, yirmi yaşından sonra e, yeter ki endikasyon oluşsun. Yani bir sarkma varsa yapılır. Şimdi botoks genelde artık e, yirmi yaşına neredeyse lise öğrencileri bile yaptırmak için geliyorlar ama biz kabul etmiyoruz on sekiz yaşından küçükleri.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, özellikle botoks e, her kadında ayrı etki zamanı var. Öyle geliyor dört ay, bazısında geliyor altı ay, bazısında sekiz ay.
Hı hı. Evet.
Bir sene etkisi olan hastalar var mesela.
Hı hı. Bir de e, daha fazla yaptırırsanız mesela hani sürekli yaptırıyorsa kişi altı ayda ya da düzenliyse, e, bakımı iyiyse, bol su içiyorsa bundaki etki süresi biraz daha fazla oluyor sanıyorum, değil mi?
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. O şimdi botoks dediğimiz ürün bir bakterinin toksini, zehiri.
Evet, evet.
Yani buradaki kası inhibe ediyor, kasılmasını engelliyor.
Hı hı.
Bir süre sonra devamlı düzenli üç dört seansta hani yaptıran kadınlarda veya erkeklerde oradaki kaslar, çizgiler kapanıyor.
Hı hı.
Yani artık tekrar botoks yapmasına gerek kalmıyor bile.
Evet.
Evet.
Peki bu O benim kafama takıldı biraz.
Hı hı.
E, yapıldı. Bir sene sonra en eski haline mi dönüyor? Yoksa yine en eski, botoksta falan biliyoruz ki en eski haline hiç dönmüyor.
Evet.
Her halükarda eski halinden daha güzel bir şekilde devam ediyor.
Aynı.
Bunda da mı aynı etki?
Aynı etki. Fakat biz şimdi bayan hastalarımıza hep şunu tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi yer çekimi kanunu var.
Evet.
Her şey aşağı iniyor.
Doğru.
Şimdi biz diyoruz ki bayanlara, televizyonu seyreden bayanlara da her gün yüz defa elinizi yukarıya doğru lifting yapın.
Hı hı hı. Bunu yapalım hocam, gösterelim lütfen.
Evet, böyle.
Ekran tam görsün hocamı. Şöyle.
Boyunu böyle kaldırarak, yüzü kaldırarak, ellerinizi yukarıya doğru devamlı.
Ben bunu bilmiyordum.
Bacaklar yukarıya doğru, göğüsler yukarıya doğru, boyun yukarıya doğru, hep yukarıya doğru.
Hmm.
Bu masaj.
Ne yapacağız? Masaj mı yapacağız böyle?
Oturduğunuz yerde devamlı yaparsanız bu sarkmalar olmayacak diye bir şey değil ama hem oranı azalıyor hem daha geç sarkıyor.
Hı hı. Yatış pozisyonu da önemli mi?
Hiç önemli değil. Yeter ki yapın.
Yatakta yatma pozisyonu falan.
Hafif de bir nemlendirici.
Bazı kadınlar şöyle yatar mesela.
Evet.
Hiç boynu sarkmasın diye.
Hafif bir nemlendirici de sürerseniz, yani inanın mesela şu nazolabial oluğu fazla belirgin olan insanlar her gün böyle yapsın.
Evet. Hı hı.
Bakın bir süre sonra bakacak ki buradaki oluk azalmış.
Hmm.
Yani çok vücut, tabii vücut her şeyi taklit eder.
Bu da güzel bir yöntem.
Bu çok önemli yani.
Aa, çok güzel bir söz bu.
Evet.
Sevgili izleyiciler, vücut her şeyi taklit eder sözünü unutmayın ve her gün oturduğumuz yerde evet çok güzel bir hareket böyle.
Evet yani.
Şöyle çok fazla da alışırsak herkesin <laughs> yanında da yapıyormuşuz bunu ama güzel bir hareket hocam hakikaten.
Evet, evet.
Peki hocam şimdi e, kişi geldi. E, bilmiyor, herhangi bir şeyi bilmiyor. Size geldiğinde siz mi karar veriyorsunuz? Buna aqua yapılacak. Size e, mesela somon D N A uygun veya o uygun.
Evet.
Bizler kulaktan dolma bilgilere çok alışkınız.
Evet.
Yani o kadar çok var ki şu anda ben bile yani birçok şeyi hani okuyorum, biliyorum ama benim bile kafam karma karışık.
Hı hı.
Şimdi siz aqua dediniz, kafamda <laughs> şimşekler çakılmaya başladı.
Evet.
En son bildiğimiz en etkili yöntemlerden biri kök hücreydi.
Hı hı.
Kişi neye göre karar verecek? Bir merkezi hekimi ya da bu e, bilgi kirliliği olan pek çok internet var. Ne yapacak? Neye göre seçecek?
Şimdi bu artık herkesin elinde telefon, tablet, bilgisayar.
Evet. Hı hı.
Şimdi kimse böyle geçerken ha burada o medikal estetik mezoterapi uzmanı var, bir gideyim bir şeyler yaptırayım demiyor.
Doğru doğru. Kimse evet evet doğru. Hı hı hı. Evet evet. Hı hı.
Mutlaka araştırıyor önce.
Tabii.
Araştırdıktan sonra doktorları araştırıyor.
Hı hı.
E, Fiyat araştırıyor.
Evet. <laughs>
En sonunda aklına birisini kestiriyor.
Evet.
Diyor ki ben Doktor Bülent Uluer'e gideceğim.
Hı hı.
Bize geliyor, hocam diyor işte ben diyor sarkmalarım var, iğne diyorum ama siz ek bir şey ister yapar mısınız?
Hı hı. Evet.
Şimdi biz orada ona çeşitli şeylerde bulunuyoruz, tekliflerde ediyoruz.
Hı hı. Siz teklif edip kişi de, yani siz kişinin uygun olan şekline göre teklifte bulunuyorsunuz, kişi de ona göre kabul ediyor, değil mi hocam?
Tabii. Evet. Ona göre ediyor. Evet.
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ben çok teşekkür ederim.
Harika bilgiler verdiniz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Efendim sevgili izleyiciler, geçen haftalarda e, bölümümüzde e, evimizde yapabileceğimiz, kolayca uygulayabileceğimiz e, bir takım pilates hareketleri göstermişti. Pilates ve fitness eğitmeni Şefika Gemici. O kadar çok istek aldık ki bu bölümümüzden e, bir takım hareketleri tekrar yayınlayacağız. Efendim izlemeye devam edin.